Ay, ay biri arıyor beni. Bir dakika bak. Hmm. Alo. Merhabalar. Merhaba. Siz kimsiniz? Ben Asel'in müdürüyüm. Nasıl yani, okuldan mı arıyorsunuz? Ne oluyor ya? Okuldan Asel'i Asel'i soruyorlar. Asel okuldan atıldı. Ne? Niye? Ne diyorsunuz? Evet. Çok terbiyesizleşti bu sıralar. Ne diyorsunuz ya? Benim kızım öyle bir şey yapmaz. Ne? O Asel'i geberteceğim. Hayır bey dur. Kapat, kapatır mısınız lütfen ya şu telefonu? Allah Allah, utanmadan bir de arıyorlar. Bey dur, gitme. Ne yapıyorsun, kızı mı öldüreceğim? Ne? Ben o Asel'i öldüreceğim, öldüreceğim. Tamam bey dur. Tamam. Ne öldürmesi ya, o senin kızın. Sen okul için kızını mı öldüreceğim? O görür. O görür, cezasını çekecek o. Ne yapıyorsun bey? Sus. Alo müdürüm merhaba. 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 Bugün konuştuğumuz gibi. Ase, Asel'le konuştuk. Ne konuşması, konuşmadın. Sus. Asel de istiyor. Tamam o zaman geliriz Asel'i istemeye. Tamam. Size her zaman kapımız açık. O zaman görüşürüz. Görüşürüz. <laughs> Git o Asel'e söyle. Git o Asel'e söyle. İstemeye gelecekler, hazırlansın. Tamam bey. Asel. Ay bunlar kavga mı ediyor yine ya? Sesleri geliyor. Asel kızım. Ne oldu anne? Kızım okuldan aradılar. Ne ne oldu? Müdür seni okuldan atmış. Ne diyorsun? Evet, baban da duydu. Seni akşam istemeye geleceklermiş. Ne?
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ben daha küçücüğüm ama. Kızım, baban sana çok sinirli. Ne diyorsun ya? Mecburi miyim? Mecbur. Tamam. Hazırlanacağım. <laughs> Çık odamdan. Tamam, çıkıyorum. Tayyar. Kız sinirlendi. Ne yapıyorsa yapsın. Onu gebertirim ha. Bak. Eğer evden falan kaçmasın de ona. Bir daha bu evin adımını atamaz. Tamam be. Hı. Tık tık tık. If, acaba nasıl biri? Tık tık tık. Git kapıya bak. Tamam. Çıkıt. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Oturak. Evet, aynen. Birazdan gelir. İnşallah. Şşş. Sen öyle niye duruyorsun? Git kızı çağır. Tamam, çağırıyorum. Kızım hazır mısın? Hazır değil misin? Değilim, değilim, değilim. Niye anlamıyorsunuz? Değilim. Hani evlenmek istemiyorum. Kızım mecbur. Anladın mı? Mecbur. Hadi git. Tamam, gidiyorum. Bir daha sizi affetmeyeceğim. Hazırlansana. Üf, tamam. Normal bir şey giyeceğim. Hak etmiyorlar çünkü. Ne giysem? Şunu giy gitsin. Odanı topla. Ne toplaması be? Allah Allah. Bir topla diyor. Şey hepsi az gitsin. Hı. Gel hadi.
Ne yapacağım ben? <laughs> Ne yapacağım? <laughs> E ne içersiniz? Valla bir şey içmeyelim. Almayak bir şey. E bir tane kahve içseydiniz. E olur o zaman. Siz diyorsunuz. He he git kahve getir kız. Burada duruyor hala. Ben de yardıma geleyim mi? Olur. Tamam. Hadi gel. İyi ki benim yengem olmuşsun kız. Seni çok sevdim. Hı? Durduk yere. Daha ilk gün. Pişman olma ha. Olmam. <laughs> Bu arada tek tek seni seviyorum. İnşallah göreceğiz. Sen benim abimi daha görmedin. Evet görmedim. <laughs> Tamam hadi kahveleri yapalım. Tamam yapalım. Al. <laughs> Ne oluyor? İğrenç. Oğlum iyi misin? İyiyim anne. Zeynep, Zeynep çık buradan. Hı? Bana bak. Sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Ne, ne oldu ki? Kahvenin içindekiler neydi öyle? O nasıl kahve? Adettendir. Hı. Adettendir. Oh. Su ver bari. Tamam. Al. Ee, hadi geç. Sen geç. Sen geç. Sen geç. İyi tamam.
Eyüp yatağına canım.
O geçti vallahi. Evet anne dur.
Neyse. Merhaba. Kahveleriniz güzel miydi? Güzeldi kızım. Ellerine sağlık. Hmm, güzeldi. Sen çok beğendin. Evet. Bir daha yap. İçek. O yapma. Ama niye kızım? Oğlunuza sorun. Oğlum. Neyse. Ben de oturayım artık. O zaman hadi kızım kalk gidiyoruz. Eşyalarını topla. Pardon, nereye? Evimize. Ne? Şimdiden mi? Düğünden kınadan sonra değil miydi? Bizim adet böyle. Aynen. Hmm. Tamam. Ya ben şimdi hazır değilim ki ama of. Düğün olmuyor muydu? Kına gitmiyor muyduk biz de öyleydi ya. Neyse. Gitmek istiyorum. Gideyim ya. Mecbur. Topla eşyalarımı. Üf. Neyse. Şunu anneme vereyim ya. Annemin olsun. Hatıra kalsın ya. Al anne, bu senin olsun. Ay. Şu gözlükleri de koy. Ve çanta kaldı elimde. Koy şunu da. Ay. Ay. Tamam. Dur. Hadi gidelim. Ne çabuk hazırlandın öyle. Adettendir. <laughs> Ha ha ha. Adettendir evet kızım, doğru söylüyor.
Baba, senle işimiz bitmedi daha. Sonra konuşacağız bu konuyu. İnşallah kızım. Seni öldürmeden, seni öldürmeden önce evlendirmek istedim. Evde kalma dedim. Aynen, kim kimi öldürüyormuş bakalım. Babamla öyle konuşulmaz. Misafirler gelmiş bak. Seni öldürürüm ha. Hadi öldür. Neyse hadi gidin ha. Kızım bak bekliyor öyle ayakta. Sen bizi kovuyor musun evinden? Ay ne estağfurullah pa- patronum. Hadi baba artık kalkalım, doğru söyle adam. Bence de bir kalkalım artık. Yürü o zaman kızım gel. Geliyorum. Evimize neşe geldi. Size çok teşekkür ederim. Bir şey değil kızım. Hep. Görüşürüz.